Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Salih. Bugünkü videomda sizlerle birlikte PUBG MOBILE oynuyorum. Evet, bugün sizlerle birlikte PUBG MOBILE oynuyoruz ama yanımda Ahmet var. Ahmet merhaba.
Merhaba.
Bu arada bu kanalı Ahmet'le çekerim. Eymen gelsin, Eymen'le de video atıyorum buraya. Ama Eymen geldiğinde çoğunlukla Roblox videosu atarım.
Good luck, mates.
Çünkü o Roblox oynayabiliyor maalesef. Kusuruma kalmasanız bir şey olmaz inşallah. Ahmet hemen benim takibimdesin zaten. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Odaya gireceğiz. Nusa'da bak şu haritada, tamam mı? Tam şu bölgelerde bir yerlerde odamız var bizim. O odada hemen silahlarımızı buluyoruz. Ahmet oturuyor, ben yatıyorum yere. Ve Victor pusuculuğumuz başlıyor.
O oda okunmuş odadır.
Ama ben Allah vallahi bile okumuş. <laughs>
Haydi geberdim ben.
Atla atla, bir şey olmaz.
Üf, canım az oldu.
Onu satayım, silah silah silah.
Isınmadan ilk elin bile olmaz derler.
Zaten onu al, tamam geç yerine, geç yerine, geç yerine, geç yerine.
Oy.
Bir de buz diyarıyla vurmuş.
Botun evladı. <laughs> Geliyor geliyor geliyor.
Aga be. Bir şey olmaz.
İlk elin günahı olmaz derler.
Daha bir hakkımız var. Isınmadım ki ben hiç Nusa'da.
Bir de bende pompalı vardı değil mi?
Pompalı mı vardı sende? Ana.
Ama boş bir pompalı.
<laughs> Pompaların hepsi boş. Boştan bir farkları yok.
Ama bir tane var. İkili sıkan.
DBS. Üf. O var ya adamı.
Bir de bir tane daha vardı ya. Şimdi
Şimdi geliyorum arkadaşlar.
adamları okuyacağım.
Ahmet direkt odaya gir. Zaten biz okumuşuz şu anlık.
Şimdi biz öleceğiz ya. Bizi bot sanacaklar. İlk elin inanılmaz derler. Zaten.
Aynen. Bot değiliz ki. Adam o zaman ölmeseydi içeri girip. Oyun dondu, oyun dondu, oyun dondu.
Haydi ben öldüm ya.
Gir içeriye. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah'ım inşallah oyunum da ne donar ne bir şey olur. Geldin mi?
Geldim geldim.
Lootlara bakmayalım da. Ben şuna bakacağım sadece. Bu benim lootumdu zaten.
Dur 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 dur. Geliyor geliyor geliyor.
Bu diğer setini giyeceğim.
Ay korktum lan. Ya adam var.
Watch out. Watch out.
Ya giydim ama yine o buz diyarlı, biliyor musun?
Sağlık olsun.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. İlkenin günahı yok.
Arkadaşlar bu videonun 10 dakika olması lazım ki YouTube'a yükleyeyim.
Arkadaşlar üçüncü yerde bizi görün bakın. Şimdi nasıl oynayacağız.
Üçüncü yer bu birinci de. İkinci yerde o zaman birazcık daha hardcore oynayacağız. Üçüncü yer analarını ağlatacağız diyorsun. Bak arkadaşlar bu arada şu isme bakıyorsunuz. Şu ID, şu ismi yazıp Yalim R'ye yazın. Buraya gelin, bu abimize biraz popülerlik atsanız çok iyi olur. Popülerlikte de kendisi. Sen hazır ver de ben şuna biraz. Popülerlik atmayı unutmayalım. Buna at, iki tane kaldı.
Oy.
E tamam.
Ne oluyor lan? İsim değiştirici geldi bende. Sanki bana isim değiştirici geldi.
Olsun gelsin.
Yok. İsim değiştirici değilmiş.
Bir tane var. ID kart. Bu arada ben kendi şeylerimi hani düşman görüldü diyor ya İngilizce. Ona genç adam yaptım sesini.
Nasıl yaptın?
Ayarlar. Şuradan bak şuraya. Buraya giriyorsun. Buraya basıyorsun. Şuna basıyorsun. Buna buna. Ha bak. Buradan yapıyorum ben. Tamam mamam onları sana da yaparım bak buradan yaparım. Ömer de getirsin, Ömer de yaparız. Saatler olsun ev.
Bu sefer win alalım. Win alalım.
Alalım ne yapalım.
O benim saçımdır.
Hangisi?
It is showtime.
Victor.
Bir dakika. Ana. Bu da Victor. Aa bu da Victor lan. Bir dakika. Ana bu da Victor.
Ben o Victor'u öldüreceğim.
Tamam iki Victor'un kapışması başlamıştır. <laughs> Aha.
Sensin o sahibi.
Yok değilim ya.
Dur hemen seni takip edeyim.
Evet.
Ha, adamlara böyle sesimizi açacağım. <laughs> Gelirler ya bence. Beni
Küfür atmayak tamam. Küfür atınca şey oluyor.
Bizi banlıyorlar.
Yok. Uğursuz oluyor odamız.
Adamlar gaza geliyor, bizi kafadan indiriyor.
Aynen. Bir de uğursuzluk oluyor odada. Uğursuz odada diye. Ananı.
Koş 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 koş.
<laughs> Yuh! Bu taraf benim. O değil.
Aha.
Ahmet silah.
M16 buldum ya.
Lan Mesut tabancası vurdum. Aa UMP. Kardeşim gitme gitme. Gelecekler zaten.
Gelecek gelecek gelecek.
Her şekil gelecekler. Şimdi diyecek bunda M16 vardır. Hemen basayım alayım. O sırada benim
Bende SKS var.
elimde UMP.
Şu adamı diyeceğiz Allahu Ekber.
Ya ben Victor'um, ne botum ya.
Geliyor bir dakika.
Aa, bot bot. Cana cana cana.
Ne?
Ne? Takımdırlar.
Evet. Dua etsin mermim bitti. Dua edin mermim bitti.
Oo. Adam var ya kendisine bu üzeri kaskı çıkarmış. Adamların taraması varmış.
Bak benim mermim 40 olsa bak ben onlara ne yapardım. Dua etsinler mermim 25. Birisini baydım bak. Diğer silahım olsa diğerine geçeceğim, onu da alacağım.
Odada taramalı silah çıksa zaten hepsini indiririz değil mi?
Aynen.
Taramalı çıkmıyor.
Direkt odaya. Direkt odaya süzül.
O oda boş. Uf. Bizi öldürmesinler.
Direkt o odaya süzül ha. Zaten elimizde Uzi'ler olacak.
Tamam, Uzi'lerle aynı anda basalım.
Uzi'lerle birisini ben bayarım zaten.
İkincisi de bende.
<laughs> Aynen.
O M16'lıyı ben öldüreceğim.
O Amarantli'yi ben öldüreceğim aslında.
O dur dur adam var.
Gir oğlum odaya. Anam girme. İki kişiler de aynı odada da. 1 2 3 gir. Gir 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 gir. Geldikleri. Aha o senin miydi? Dur ben de alayım bir tane.
Oo, ikili sıkan. Gel gel sana vereyim.
Ney?
Pompalı al.
Ben pompalı kullanamıyorum ama. Neyse alayım. Ver mermisini de ver.
Mermisi al 22 tane. Bende Uzi de var. Şimdi adamları pompalayacağız.
Dur şimdi. Dur onlar diyeyim.
Uf, güzel sıkıyor ha.
Ben ama yapamıyorum ya bu pompalıyı. Uzi ile kullanacağım yine. Ahmet bu kapıdan gelecekler.
Marked a location.
Arkada sende. Dur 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 dur, gelecek gelecek. Arka var. Buraya dikkat.
Marked a location.
Buraya dikkat. Ha buradan geliyor, buradan geliyor.
Marked a location.
Üstümüze de.
Get in the car.
Düşman görüldü. Tamam.
Var ya.
Marked a location.
Oo, 3 kişi geliyor.
Geri çekil.
Geri çekil.